İslam nedir? Yani ben Müslüman olduğumda ne olacak? Neyim değişecek? Benden ne istiyorsun Müslüman olmam karşılığında? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ortak koşmaman dedi. Ben vallahi hiç Allah'a ortak koşmadım dedi adam. Ben bugüne kadar hiç Allah'a ortak koşmadım. Adam putlara hiç tapmamış. Görüyor musunuz? Allah bazı kullarını İslam'a hazırlıyor Müslümanlar. Allah bazı kullarını daha İslam gelmeden İslam'a hazırlamış. Ebu Zer'e bak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anana babana isyan etmeyeceksin. Allah'a ortak koşmayacaksın. Rabbine kulluk edeceksin. Konuştuğunda asla yalan söylemeyeceksin. İnsanların kanına elin bulaşmayacak. Cana kıymayacaksın. Adam öldürmeyeceksin. Peygamberimiz İslam'ın o ilk yıllarındaki emirlerini anlattı. Ebu Zer dinledikçe ikna oldu. Vallahi dedi, Hazreti İsa'nın müjdelediği Ahmet sensin dedi. Adam Ahmet'i de biliyor. Hristiyan kaynaklardan da duymuş. Ahmet isminde bir peygamberin geleceğini de biliyor. Ve oracıkta Ebu Zer Efendimiz derhal o anda Müslüman oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Müslüman oldu. Ebu Zer Müslüman olunca Allah Resulü onunla birkaç gün kaldı Mekke'de. Artık yeri biliyordu ve birkaç gün kaldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den o birkaç gün boyunca İslam'la ilgili ana hat bilgileri, zaten ilk yıllar, Kur'an-ı Kerim'in böyle tamamı falan inmiş değil. İlk bilgilerini, ana sınır çizgilerini, kırmızı çizgileri, İslam dairesinin ana itikadını öğrendi ve her öğrendiği bilgiyle Peygamberimize ve İslam'a olan muhabbeti arttı. Resulullah dedi ki, ey Ebu Zer, artık yurduna dön, memleketine dön ve bizden dinlediklerini köyünde, akrabalarının içinde senin sözüne itibar edecek olanlara anlat, İslam anlat. Ama burada kimseye Müslüman olduğunu söyleme dedi. Bu bizim kavmimiz çok kötü, sana zarar verirler. Ebu Zer, biz dedi, ne zaman Medine'ye yahut da İslam'ın yayılacağı bir yere gidersek ve bize Allah'ın yardım edip İslam'ın yayılmaya başladığı, İslam'ın artık güçlendiği, artık İslam'ın kimseden korkmadığı, Müslümanların güçlenip zaferler kazandığı haberleri sana gelirse, o zaman çık gel bize dedi Resulullah. O zamana kadar Müslüman olduğunu bizim buralarda kimseye söyleme dedi. Zarar verirler sana dedi. Resulullah bir baba şefkatiyle sahabeyi severdi. Hani Tevbe suresinin son bölümünde diyor ya, aleyhime anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Sizin üzerinize çok düşkün, size çok düşkün bir peygamber geldi içinizden. Müminlere karşı çok şefkatli, çok merhametli. Allah Resulü böyle söyledi. Ebu Zerr Müslüman oldu ya, doğru gitti Kabe'nin avlusuna. İnsanlar dolu. Kabe'yi tavaf ediyorlar. Kabe Hazreti İbrahim'den beri insanların tavaf ettiği ibadet alanı. Ebrehe de onun için geldi ya orayı yıkmaya. Hazreti Ebu Zerr Kabe'de insanların en kalabalık olduğu anda geldi insanlara, ey Mekke halkı dedi. Size bir şey söyleyeceğim, bir dinleyin beni dedi. Tavaf durdu. Tavaftakiler Ebu Zer'e baktılar. İri yarı bir adam. Esmer, cesur bir adam. Hiç Resulullah tembih ettiği halde dedi ki, aranızda Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa varken size fayda vermeyecek şu putlara tapmaktan utanmıyor musunuz dedi. İçinizde Allah'ın Resulü var, Allah'ın peygamberi var. Müslüman olup ona yardımcı olmanız gerekirken size hiçbir faydası olmayan bu putlara mı tapıyorsunuz dedi. Vallahi ben uzak diyarlardan geldim ve Muhammed'in dinine girdim dedi. Oho, bunu söyler söylemez Ebu Zer'i bir dövdüler, bir dövdüler, bir dövdüler. Ebu Zer'i permeperişan ettiler. Hazreti Abbas baktı ki bu adam Müslüman, yeğeni Muhammed'in dinine girmiş. Abdullah Abbas, Hazreti Abbas bin Abdülmuttalip, Resulullah'ın amcası Abbas Müslüman değildi. Ya da Müslümandı ama açıklamıyordu. Müslümanları korumak için onlardan görünüyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.